Bu takdirin levh-i mahfuzda yemhullahu ma yeşâ'u ve yusbit ve indehu ummul kitab fehvasınca değişip bütün alemi nura boğan bir tecelli istiyoruz Rabbimiz diyoruz muhterem Müslümanlar ve ayeti kerimeyi beraberlikte okuyoruz inşallah Teala. Estaizu billah. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami fehuve ala nurin min rabbih. Bak bak mümin kardeşim. İslam ve yine İslam ve yine İslam diyoruz ya. İki dersimizde İslam nimetinden zaten bahsettik. Devam ediyoruz. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami. Allah kitabı keriminde buyuruyor ki ya Muhammed, Allah o kimsenin ki, bir kişinin ki, bir insanın ki sadrini İslam'a karşı şerh etmiştir, İslam ile şerh etmiştir, İslam ile genişletmiştir, İslam'ın nuruyla aydınlatmıştır. Bir sadre ki, kalp manasına burada, ruh manasına muhterem Müslümanlar, ruhunun ve kalbinin, sadrinin afakını İslam doldurmuştur, İslam'la açılmıştır. فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّنْ رَبِّهِ. O kul Rabbisinden bir nur üzerinedir. Ya Müslümanlar, halimize hamd ediyoruz hep beraber değil mi? Hep beraber. Çünkü sadece Türkiye'de 1000 senelik ecdadımız Müslüman elhamdülillahi teala. Müslüman oğlu Müslüman, Müslüman oğlu Müslüman, Müslüman oğlu Müslüman. 900 küsur senelik tarihi seneye yakındır devam ediyor. Muhterem Müslümanlar, ne zaman ki İslam'dan neşe duyuyoruz, bakıyoruz sadrimiz nurla ve surur. Bir kalbe İslam'ın nuru dolmuşsa, o kalpte bitmeyen ve tükenmeyen nur, surur ve huzur. Hani kabına sığmaz derler ya muhterem Müslümanlar. Mümin İslam'ın nuruyla sadrine inşirah geldi mi?
Neşelerle dolu artık. Yüce Rabbim sadrimizi İslam'ın nuruyla dolu kıl diyorum. Fehu ala nurin min Rabbi. O Rabbisinden bir nur üzerinedir artık. Nur, yatarken nur, kalkarken nur, nur, camide nur, çarşıda nur, nur, hac yolunda nur, Arafat'ta nur, Müzdelife'de nur, Mine'de nur muhterem Müslümanlar. Caizse Mescid-i Nebevi'de Fahri Rabbimiz yüzünüzü Peygamber Efendimizin Ramazan'da göstersin diye dua ediyorum inşallah. Muhterem Müslümanlar, o kimse bir nur ve huzur ve durduktan sonra devam ediyor. Ya feveylün lil kasiye zikrillah. Feveylün lil kasiye. Allah'ın zikrinden bundan İslam'ın söylenmesi, şeriat kelimesi ve nur ve feyz kalbine ve sadrine darlık gelenler için mutlak helak vardır. Feveylün lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah, Allah, Allah dedikçe gönlüm sadrimizde bir inşirah, iç alemimiz meydana geliyor ya, o birinin hali bunun tam aksine hasret geliyor. Hani geçmişte birine yahu habir Allah deyiver, Konyalılar çok Müslüman mütedeyyin adamlar demişler. Yahu Allah'a ısmarladık dedim ya demiş. Yani Allah diyemiyor muhterem. Ya. Allah diyemiyor. Muhterem cemaati, izin ve hidayet olmazsa Allah diyemiyor.
Bu bir misalle de anlatayım, daha iyi anlaşılsın. Can gene ne yapalım? Bu ders geçerse o bir aşk eri Mevlana. Aşk eri Mevlana. Dünyanın zatıyla aşk eri Mevlana Celale Kaddesallahu sırrahul celi vel hafi. Muhterem Müslümanlar. Biri diyor, biri her gün gece yarısı kalkar, teheccüdünü kılar, 727 sene evvel Mevlana içinde kaydetmiş. Bir Müslüman geceleri erkenden kalkar dermiş. Var elhamdülillah. Var elhamdülillah. Var da onun için haberiniz ola. Bu milletin daha velileri vardır. Bu milletin gece uyanıkları vardır. Bu milletin gözü yaşlı Allah diyenleri vardır. Kitaplarımızda görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın büyükler, İslam büyükleri, Peygamber Efendimiz başta. Müslümanlar tabi latife olarak söylüyorum. Latife.